Hiç evlenmedin?
Ben mi?
He.
Ne bileyim öyle oldu. Bir yere verdiler gitmedim. Hersim'den daha bir yere gitmedim. Aynı mı öyle yazılmıştı öyle. E sonra pişman oldum evet. Gençken bir şey bilmedim. Hep böyle gideceğim dedim ama koca kayalıkta biraz fenadır.
Yani çocuğum olsa ister miydin?
E tabi o zaman genç
Elbet e kendi, kendi evladım bile o beyini bile kullanabilir misin? Ona dediğim gibi ötekine diyemezsin.
gençlik bir muadidi demişler de eskide geldi geçti kuş gibi bastı koca kayalık demişler de geldi ağır kış gibi. <laughs> Şimdi koca kayalık bastı.
Bizim Zeki ile. Zeki ile beraber gelmişlerdi de. Yukarı çıktılar bana meclediydim onda da beni yoklamaya geldiler. Bundan başka ben ne bileyim. Ne, ne anlatayım işte, başıma ne gelmiş.
Sen ayağına bir kurşun değmiş.
Kuşum da
O nasıl olmuş biliyor musun?
He. Ayağıma, ha bu ayağımda da işte.
He.
Ha şu şu. Bundan kaç parça gömük çıkmış böyle. İşte babamın arkasındaymışım ben. O muhacirlikte bu köylü gitmişler de birkaç tane bir eve çıkmışlar.
Evet.
O yukarıda bir ev vardı da oraya yığılmışlar. Oradan da Ruslar gelmişler, bunları yesir almışlar. Orada işlerinde bir tane Rusça konuşan varmış. Bu bizimkilerde Rusça konuşuyor biriymiş. Ona demiş, sormuşlar ki bizim asker için burada asker var mı demişler ki yok demiş o. Asker demek ki bu Beydere'deymiş arkada bizim asker. Ondan sonra bunlar ondan yoğurtmuşlar da Batum değilmişler, Batum'a getiriyoruz diye Batum değilmişler. Oradan yoğurtmuşlar, gelmişler epey ki bizim asker de o arkada haberimi aldı neydi? Silah atmakla çıkmışlar o tepeye.
Tepeden silah atmakla geliyormuşlar. Onlar demiş, o zaman bize puşluk ettin deyine o Rusçaki konuşuyordu.
Hı.
Bize puşluk ettin deyine gelmişler ha bu evin gerisine, bu eski ev iken işte burada. Dört kişiymişler Ruslar. O süngüleye çekmişler iki kişi evin gerisinde, evin gerisinde durmuş kaçmasınlar diye.
Oh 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 oh.
Bunda evin arkası böyle sokak gibi, böyle bunun gibi bir yeriydi. Oraya durdurmuşlar.
Hı.
Onda bir tane asker de yesir almışlarmış. O askere vurmuşlar hani. Ondan bu köyden bir işte Şükrü isminde varmış, onu vurmuşlar. İki tane gene, o şimdi sağdı bu Helim vardı burada, onun kardeşleri, iki tane onlar vurmuşlar. Bir tane de gene o Rusça konuşan adamı karısıyla bile onu vurmuşlar. Beş altı kişi de yani babamın da. Ben arkasındaymışım da bir dibek var değillerdi bunda, dibek vardı. Onun o gün de ha böyle buradan kuşum geçmiş, buradan çıkmış babam. O zaman babam ben vuruldum da tekrar vurmasın diye böyle yerde uzanmış. Ben de arkasında. O zaman ayağım böyle kalmış. Ayağıma bir kuşu vurmuş, çıkmış, bir daha buradan geçmiş ha böyle bir parmak değil, kulağımı giyesin de belliydi o.
Da o
Bizim asker de gelmiş. O zaman orada kaçmışlar. Daha hep vurmazdan işte birkaç kişi sağ kalmış, kaçmışlar orada. Bizim asker gelmiş, bağırmışlar, ne olsa siz burada ne diyorsunuz, hep köylü gitmiş, siz burada niçin idiniz diye. Çok bağırmışlar babam orada. Öyle işte, muhacirlik de öyle.
evet. Yani senin baban onlar muhacirliğe gitmedi o zaman.
He?
Baban onlar gitmediler de muhacirliğe.
Yok, gitmişler suya bir epey bir yakın yere bir yerlere bilmem, Fitkala'ya kadar bir yere gitmişler.
Ha ha.
O kadar ileri gitmemişler işte.
Evet. Kaç kardeşidin teyze? Kaç kardeşidiniz siz?
Ne değil?
O da elti.
He.
Bu boyukluydu onlar.
İki, iki kız kardeş bir kardeşiydik. O kız kardeşim de şimdi öldü daha işte bir iki aydır.
Ha, biliyorum onu.
Kardeşim tez öldü çok, Ahmet.
Hmm.
Numan'ın babası.
Yani öyle bakıma muhtaç bir hali yok.
Yok değil ki. O kadar değil hani.
Evet.
Kar çekildi mi diye ne işte başladın.
Ha, kar çekildi mi? Hangi iş, o güne hangi iş gelirse bahçeyi kaz, bel vuracaktık, kazacaktık, ne edecektik, onları yapardık da.
Misir ekerdim.
Bakla kurardık, zebze işte öyle şeyleri yapardık da.
Zebze yapardık.
Hı hı.
Köyde öyle oldu da.
E, yaylaya gitmiyor muydunuz?
Yaylaya gidiyor, hep yayladaydı.
Ha şimdi üç beş senedir gitti o yok. Ondan öncesi öyle derdi.
He.
Hemen Çamlık yaylası.
Hangi yaylaya gidiyordun?
Boyuna yayladaydım, boyuna. Mali da vardı babamın, mali vardı çocuğu iken.
Ha.
Malımız da vardı, hayvanlarımız vardı. Tak çocukluğumdan beri boyuna hep yaylada olurdum.
Vartivor'a katılır mıydın?
Vardı mı?
He.
O her sene. İki kat derdik, filiz böyle ova koydurduk da.
He.
Onu vurduk, çıkardık. Bir hafta sırasında on gün, altı gün kalırdık. Dışarıdan da gelirlerdi çok oceliler, fiskalarlar. Gelirlerdi, çok seyir olurdu.
Ne yaparlardı Vartivor zamanında?
E, horon oynarlardı, türkü derlerdi, işleri yok, daha başka bir şey yok.
Dolap, dolapta dondururlardı.
Dolapta yaptılar bir sene.
Orada
Çamlık yaylasında.
He he, poşut diyoruz, poşut. Sakuranın o tarafında dolapta kurdular. Da dışarıdan da bir Femi vardı. Femi'yi tanır mısın ne bileyim.
yok.
Vardı gene sağdı da. Onun arkadaşlar vardı, Bezat vardı, Nevzat vardı.
Oceli.
Oceliler. Çok vardı, bir Medal Halit Hoca vardı, onun oğlu vardı. Çok gelirlerdi, beş on kişi gelirlerdi. Onlar çok horon oynarlardı, türkü, horon, sıra.
Neyle horon oynarlar, ne çalarlardı?
Ne ile mi?
He.
Tulum ile horon oynarlardı. Kemençe ile sırasında oynarlardı, tulum ile oynarlardı da.
Yani senin çocukluğunda tulum mu vardı, kemençe mi vardı?
Kemençe de vardı, tulum da vardı, ikisi de vardı.
Bunun çocuğu yok.
Yok çocuk, yani kendi çocukken.
Ha, he, he, he.
Tulum da vardı. Çoğu tulum ile oynarlardı.
Hmm. Hiç evlenmedin?
Ben mi?
He.
Ne bileyim öyle oldu. Bir yere verdiler gitmedim. Hersim'den daha bir yere gitmedim. Aynı mı öyle yazılmıştı öyle. E sonra pişman oldum evet. Genciyken bir şey bilmedim. Hep böyle gideceğim dedim ama koca karılıkta biraz fenadı.
Yani çocuğum olsa ister miydin?
E tabi o zaman genç
Elbet e kendi, kendi evladın bile o beyini bile kullanabilir misin? Ona dediğim gibi ötekine diyemezsin.
Hmm.
Ne edeceksin?
gençlik bir muradıydı demişler de eskiler. Geldi geçti kuş gibi bastı koca kayalık demişler de. Geldi ağır kış gibi. <laughs> Şimdi koca kayalık bastı. Ay.
Evet.
Olamadım. Gökten uçan kuşlar arkadaş olamadım.
Bu da öyle kuşkada olamamış, bir şey yapamamış.
Döndürmüş çok fena.
E ne mesela sen şimdi e, bir sürü çocuğu olanlar var.
He he.
Ama onlar daha beter bakmayan bir sürü adam var. Ne olacak?
Öyle öyle oğul öyle. He he he.
Yani.
O zamanlar öyle şeyleri düşünsen olmadığına daha memnun olacak. Kıyılmazsan, bakmadıysa bakmadı da dersin. Ama evladından kıyılırsan o zamanlar evlatların şimdi kimse bakmıyor öyle.
Aa.
Ah ah bu <laughs> öyle yerlere gidelim.
Allah etmese bu. Aa. Her şeye katlanırdım da oraya ah. Ben çok utanırım ben öyle, ben kimse, aa, ben çok utanırım iptiden bir.
Yani
Şimdikiler gibi değilim ki öyle hiç utanmaz aslı, utanmak nedir bilmezler. Ben öyle değilim.
evet.
Öyle yerlere gitmem. Verseler de.
Ya oraya şimdi tabii kimsesi olmayan e, ama bakacak hiç kimsesi olmayanlar gelirler de. Meydanda kalmış.
Hani bu şimdi nasıl şey diye ben dünyada gitmem diye öyle de herkes de öyle değil.
Ama gidenler de oluyor demek ki de.
Olur da tabii olur olur.
Yani çok çaresiz kalanlar oluyor, gidebilirler.
Öyle öyle. Allah kul başına vermesin.
Evet.
Çok da büyük yapı yaptılar ha.
He, büyük bir şey yaptılar.
He he.
Seni nasıl yerdin? Neler yerdin? En çok sevdiğin yemek neydi?
İp yemeği.
He, eskiden beri.
Eskiden muhlama deriz biliyorsun.
He.
Evet, muhlama, kaymak, ben ne bileyim, haviz, yoğurt, süt, hep onlar. Hayvanlarımız vardı, biz zebze hiç yemezdik de, hep onlar yerdik de.
Evet.
Hep onlarla uğraştık.
E, bu yağlı şeyler dokunuyor diyorlar adama.
He, buna dokunmamış işte bizi görmeyiz.
Evet. Bir şey yerdik, hiçbir şey sokulmuyordu o zaman, ne bileyim.
Şimdi neler yiyorsun? Şimdi sebze.
Şimdi aa, zebze gene hiç yemem. Çorba, murba öyle bir şey değil. Gene yoğurt, öyle kuyu katık peynir, işte çok iyi öyle bir şey. Gene orada yemem.
Ah.
Pek ye, yemem zaten, hiç yemem.
Çarşıdaki yoğurtu yemez, peyniri yemez, ne bileyim.
Kaşar peynirini yemem.
Vallahi hiçbir şey yemez de buradaki yoğurtu yapsak, yayladan getirdiğimiz peynir olsa, lahana yemeği yapsak işte, öyle kuru fasulye yapsak, öyle şey.
Öyle şeyleri yemem. Yemem ben zaten öyle.
Birkaç çeşit oluyor.
Sarmasını.
Paneli derdik, teknede yapardık ipçi, teknede. Teknenin içinde baklayla, taze baklayla karışık. Paneliydi işte eskiler dediği. Öyle yapardık, pirinciyle yapardık, baklayla çaçıp derdik, yapardık. Dökme derdik işte böyle şeyle dökerdük. Kaç çeşit oluyordu. Adı lahana ama kaç çeşit oluyordu.
Sarma.
Tabii. Güzel.
He?
Gözün görüyor mu gözün?
Gözüm şimdi bu sene biraz böyle dumanlı gibi, bu seneye kadar çok güzel görüyordu da. Biraz yaş akar bazı gözümden de biraz dumanlı gibi görüyorum bazı öyle. Görüyorum gene ama işte öyle pek okudaki kadar değil. Pesor derdik, bozulurdu süt. Onu pesor derdik, adı pesor idi. Onu ufatırdık. Bir iki üç gün bırakırdık. Onu eğitirdik, ona hıhtırdık. O bir maya, maya ile kestirdik işte, maya ile böyle çekme peynir derdik. Onu eğitirdik tekrar. Basardık kablara, öyle şeyler işte.
En iyi hangisi oluyordu?
İyisi mi?
He.
İyisi hıh da iyiydi. Hıhı bazısı çok sever. Hıh da iyi oluyordu, peynir de iyi oluyordu. O bir de minci.
E satılır mıydı onlar?
Bir de
Satar mıydınız?
he?
On
Yaptığınız peyniri satar mıydınız?
He. Bak elem daha şimdi fazla olsa yine satarız bu.
Hmm.
Fazla olsa yemediğin bir satarsın da. Satılıyor o kadar. Bazısı hıhı çok sever. Hıhın da iyisi oluyor. O da peynirdi da işte hıh, adı hıhtı. <laughs>
Evet.
Buraya gelirdi, çıktığım yok. Çıkarım çıksam yani bir gene falan çıkarayım ama. Buraya gelirdi, bir ay çıkmadı. Aşağıda kalıyorum orada da ondan buraya çıktım.
Ben
Sen kaç yaşındasın hala?
E ben o kadar yaşımı bilmiyorum ama nüfus cüzdanımda kırk üç doğumluyum. Ne bileyim ne kadar oluyor.
Anladım.
kırk üç doğumluyum.
Genç görünüyorsun sen de de.
Genç görüneyim ama o kadar ağrılarım var, hasta gibiyim öyle. Her yer bir değil değilim ki. Arkamda belimde bir ağrı var. Bu kadar doktora gittim, hiçbir şey bilip bir şey diyemediler. O öyle öyle yaşlılıktan, yaşlılıktan değil, illa bir arızam var ki. Ha bu havanın şeyi çok etkili beni.
E, romatizma da.
E ne bileyim.
Romatizma da.
Bir ufak bir şey yedim aman diyorum tamam. Bir şey istemem. Sağ ol.
Kimseden bir isteğim yok diyorsun.
Yok yok.
Hı hı.
Sağ ol, Allah uzun ömür versin.
Sen de sağ ol.
Geldiğim hep beraberiz. Bunu, bun, he, bunun kız kardeşi de vardı, o da ben de elli sene
elli
Gülten'in annesi işte.
He, elli sene oldu ben de burada beraber yaşayız. Ne bileyim bu anaya kadar çok güzel yaşadık da şimdi de zaten bulunma sıra geldi de değil mi öyle? <laughs> Artık.
Şimdiden sonraki yaşamak nedir?
Gençler daha düşkündü, bunlar daha diriydi. Yüz yaşını olup da biz, ben yüz yaşını olabilip da bu halim olur mu? Olmaz dünyada. Çok da bir halim var, rahatsızlık öyle. Gezemezdim, gezemem öyle, yük taşıyamam. O hala geldim çoktan, daha yetmiş yaşındayım. yetmişte oldum mu bilmem işte, kırk üç doğumluyum. E de bu gene benden çok iş yapabiliyor. Ha, o ben buna hayret edeyim aslında yaptığı işlere de. Bundan birkaç sene evvel bile kazırdık, mezremiz var, bahçeye giderdik, kazırdık. Ben oturdum, bu oturmazda kazma kullanırdı. Ben oturdum, oturdum, ondan kalkardım, gene çalışırdım. Şimdi bundan beter oldum artık. Bir şey hastalıkla mı olduk, ne olduk da bilmeyeyim. Bu diri, bir şeye ihtiyacı yok.
Çocuklar nasıl, seviyorlar mı?
Severler çok. Hepsi de. O ufak torunumuz var şimdi, Muhammed'in ufak. Gelir sarılır. Derler ki bazı bir kimseler olsa burada. Babaanneni seveyim sen derler ki, çok değil. Sarılıyor geliyor buna. <laughs> Çocuklar da severler. Ee, gidiyor. Çocuklar böyleymiş yanında.
E onlar Severler, ben de elime geçti hep onlara boğurum. Sanki de ben yemem sırasında boğurum onlara. Adetim öyle.
Evde çocuk çok seviliyor. Var mı senin kimsen öyle?
Var.
Çok seviliyor çocuklar. Biz de öyle boyukluyor. Muhammed'i de öyle boyuttuk. Günah'ı da öyle boyuttuk da. Şimdi de öyle iki tanesini boyutuyoruz. Ya kısmet daha ne boyutacağız bilmem artık doğum neye gidecek.
İnşallah.
E, Türkiye sevdalıyla olurdu. Türkiye, Kaşı Bey Türkiye değil olurdu. Öyle işte de.
He. Atma türkü bir hatırında var mı aklında kalan?
Aklımda kalan da var.
Bir de da.
<laughs> O bir Davidoğlu Hüseyin vardı, ihtiyar.
He.
Tanım Ali Rıza'nın babası.
Duymuşum.
Ha, he. O türkücüydü da. Onu bir şehirde varmış, Sider değil o yani o şeyde, Sider. Duymuş musun? Orada bunu şehir istemişler. Karşısında da bir tane şehir var da, orada birbirine türkü atacaklar. Bu ki gitmiş, gitmesiyle öteki demiş ki, Mecitoğlu Hüseyin demiş, büyüklerini kıksın demiş. Ama o Mecitoğlu değil de Davidoğlu'ydu. Mecit babasıydı. Babasıymış işte. Ki bu da demiş ki, altı ay kıkılmamış demiş, makas verunda kıksın demiş. Neslim Davidoğlu'ydu demiş, anlamayanla bilsin. Sidere tarlalara demiş, kabuliden ekilsin demiş. Buyurun kafadarlar demiş, istikama çekilsin.
<laughs> Evet, çok güzel. Sevdaliler nasıl Türkiye derdi?
Sevdaliler. Kaşı Bey birbirine türkü atardı da. Bunda bir tane vardı işte, bir tane ne hep sevdaliydiler da. E, <clears throat> evlen çiçeğim evlen demiş, adamların çok olsun demiş kız. Dedi işte Mecde.
He.
Ki o da dedi ki, seni istemeyerler dedi, adamlarım yok olsun dedi.
<clears throat> Dedem razıydı ama dedi, bir daha Ömer sorulsun dedi. Giderim başkasına dedi ki senin yüreğin yansın dedi. Seni benden alanlar dedi uçakta evvel canımı alsın dedi. Öyle çok işte çok bazı aklıma kalmış bazı kalmaz. Çok çok.
O kadar kaldı, o da fazla gelir.
<laughs>
İmecelerde mi söyleniyordu çok?
E, me, mecdemi
Mec, meclerde.
e,
Mecelde ne, neyle mi eğleniyorduk?
mecdemi söylerlerdi Türkiye'de.
Türkiye nerede söylerlerdi?
Mec ederlerdi böyle funduğa.
Bir beyan eyle de bakmayın ha.
Gel, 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 gel. Açtım ağzında baktım. Allah'ım. Kararmışsa koparma.
Bir türkü dizmişim, bir türkü dizmişim, ömrüme yakmak için, ömrüme yakmak için. Dereler gezmişim, dereler gezmişim, denize akmak için, denize akmak için.